Merhabalar, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Vallahi ben şimdi hemen bir hızlıca hazırlanmam lazım. Mira'ya yemeğini yedireceğim. Gökay da yolda zaten eve geliyor. Onu hemen bir AVM'ye götürmem lazım. Ay saçım başım ne kadar kötü gözüküyor. Neyse birazdan yapacağız. Şu açayım. Çok bir şey yapmaya da gerek yok zaten sıcaklardan. Biliyorsunuz bu hafta biz Bodrum'a gidiyoruz. Bir gözüm de Mira'da cam açık. <laughs> O yüzden tam dönüş günümüzde Gökay'ın doğum günü. Uçakta olacağız. O yüzden çok bir şey yapamayacağız gibi gözüküyor. Ben de hediyesini o yüzden erkenden almak istiyorum. İstediği bir şeydi. Şu an kendisi diyette ve spora başlamak istiyor birkaç ay içerisinde. Ha, güzel oldu, tamam. O yüzden onu motive edecek bir şey almak istiyorum. Zaten onun da favorilerindeydi. İnternetten sipariş verecekti ama ben o kadar alma gerek yok. Hani hep ona erteletiyorum. İşte alma gerek yok, güzel değil falan diyorum böyle. Vazgeçirmeye çalışıyorum. Amacım aslında vazgeçirmek değil, benim ona almam. İşte şey planım vardı. Sipariş vereyim Bodrum'daki otele. Oraya gelsin. Direkt orada vereyim. Sürpriz yapayım ama riske de atmak istemiyorum. O yüzden şimdi bir AVM'ye götüreceğim. Daha götüreceğimden haberi bile yok. Tatil için son hazırlıklar için gideceğimizi zannediyor. Bakalım tepkisini çok merak ediyorum o anki. O yüzden şimdi hemen hızlıca şöyle gelmeden bir saçımın örgüsünü açtım. İki bir makyaj yapayım. Sonra çıkalım. Mira beni yakalayamaz ki. Yavaş. Ayakkabıların nerede anneciğim? Hadi al ayakkabılarını gidelim. Hadi diğerini de al. Ya seni yiyeceğim çocuk. Mira bay bay yap. Sen nasıl bay bay yapıyorsun? Neyse şimdi ben hazırlandım. Hemen aşağı iniyorum. Gökay gelmiş. Biraz işkillendi gibi ama inşallah anlamamıştır. Önce birkaç mağazaya sokayım. Ondan sonra en son oraya sokayım ki anlamasın. Bay bay yap oraya.
Bu da 2 yaş sendromu. <laughs> Elimi tutmuyor. Her şey ben ben. Şimdi bu yere oturmak neydi? Ah ah. Hadi kalk gidiyoruz. Gelmiyor musun? Hadi babana hediye alacağız. Kalk. Kalk. <laughs> Gökay tipe bak.
Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, asla seni benden.
Hadi gel anneciğim, bak buradan bineceğiz. Ne yiyorsun annem? Şu an maçları var diye çok gergin. Onu buraya getirdim diye ama birazdan pamuk gibi olacaksın hayatım. Gel gel. <laughs> Ne oldu, hallettin mi?
Hayır.
Bak nereye gidiyoruz. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Ne oluyor hayatım?
Ne oluyor?
Ben biliyorum bir şey var ya, ben biliyorum.
Ne oldu?
İstemiyorum.
Ne demek istemiyorum?
Ya ne alacaksın hayatım? Saat mi?
Evet hadi gel saatini alalım artık. Hadi gidelim gel bak baban ne yapıyormuş. Bunlar hep 2 yaş sendromu. Hep ben ben ben. <laughs> Bakayım. Bence kesinlikle bu.
Abi ya şuna baksana, efsane saat. Ama
Bir göster bakayım nasıl gözüküyor.
ben bu...
Nasıl gözüküyor? Bak bu çok güzel gözüküyor. Bir de her gün takım giyiyorsun. Bence daha güzel bu.
Değil mi? Takım hem şarjı bunun daha çok gidiyor.
Mira neden bozuyorsun?
Ama kayışı da çok güzel.
Gelecek olan sensin. Buna bakmaya gelmiştik ama bundan vazgeçtik Gökhan.
Evet ya, bunun duruşu muruşu çok güzel.
Şöyle oyuncak klavye alalım şuna. İnanılmaz seviyor. Ay kutusu da çok güzelmiş. Hadi geç aşkım.
Ya görüntüsü çok kötü. Buyur canım, erken doğum günü hediyen.
Teşekkür ederim. Aşkım benim. Oh.
Vatana geldik. Saatin koruması yokmuş. Buradan da bir koruma bakacağız.
Mira göz kapağı mı o? Mira göz kapaksız yaşayamam.
Mira, babanın gözleri nerede? Gözleri nerede?
Varmış aşkım.
Nasıl bakıyor? Ama sökmüyoruz yerinden.
Baştan tarayalım, sonra kapıyı açalım gidelim. Tamam mı babacığım? Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Gördün mü annesi?
Bana asla taratmıyor.
Dur kalk bebeğim. Kalk bir tane. Tamam gidelim mi şimdi? Saçlarını bir daha tarayayım ve gidelim. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben tarıyorum, sen oradan bozuyor musun babacığım? Hadi gel. Hadi gel. İstediği şeyimi almadım.
Çok mu mutlusun annem?
Do, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sol, si, la, sol, do.
<laughs> Günaydın hayatım.
Günaydın yavrum, günaydın.
Hadi gidelim. Hadi gel. Bak araba geliyor. Bekle. Araba geliyor. Biz şimdi hazırlandık, çıktık. Mutfak için birkaç bir şeye bakacağız. Hadi gidelim. Elimi de tutmak istemiyorum.
Değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırman. Ya, bıkmadım savaşmaktan.
Geldik, Miroş da uyudu şansımıza. Şimdi önce bir LCW Home'a bakacağız.
Çok hızlı bu çizgi film
Gökay bu çok güzel. Allah. Ya.
280 TL.
Ama bak bu da çok güzel. Ya bizim gene yok, köpek alma da.
Ya bir sürü köpeği var. Daha köpek alma.
<gasps> Gökay bu çok güzel.
Uyku arkadaşı işte. Bununla uyuyorlar. Ama bizimki sensin arkadaşı.
Geçti artık. <laughs> Evet.
Senle uyuyor
Ya eve bakmaya geldik. Gene kıza bakıyoruz ama Gökay. Var birbirimizi gaza getirelim. Burayı beğendik şimdi. Hem fiyatı da çok uygun. Ay kırmadan koyabilirsin. Hayır.
Fiyatı 50 TL, çok güzel. Çok uygun. Bundan bir tane alıyoruz. Göz motifini inanılmaz çok seviyorum. O yüzden hemen bir tane kupa buldum. Şöyle. Ay. Şunu da alıyorum.
Ya ismi neydi? Bal bir şeydi ama.
Biz neydi? Ne karakter?
İsmini ha işte küçüklüğümde ben de izliyordum onu.
Ha, bal yiyordu ya böyle. Şimdi H&M'e girdik de home bölümü yokmuş. Ay, kendimi de göstermedim bugün. Ev eşyası almaya geldik dedim bugün kendime kıyafet almayayım. Eşya. Ya ne aldın?
Miracığım sana sürprizim var. Aç bakalım ne çıkacak. Benim cüzdanım nerede?
Sevdiğimden mi aldın? Tut bakayım, açayım. Tut, bunu tut.
Niye tutayım?
Bunu.
Ver.
Tiramisu mu aldın?
Evet aşkım, seviyorsun diye. Al bunu eline, çocuğu bana ver.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun bir tane daha. İkisi çok iyi olmuyor mu? Ama
Ruj mu oldu? Hadi gidelim.
oh, benim su almama gerek yok ama sana almam lazım. Gel şu kendine al.
Carrefour'a geldik. Şu beslenme kutusundan alacağım Mira'ya. Gittiğimiz yerde en azından. Ay açamadım. Gittiğimiz yerde en azından bir şeylerini koyar yanıma alırım diye düşünüyorum. Şundan bir tane alıyorum. Ya birçok mağazada o kadar çok pahalı ve çeşit yok ki. Biz de Carrefour'a geldik şimdi. Şunlar ne kadar güzel, hem de 27 liraymış. Gökay bir gelsin de şunlara bakalım. Kiraya ihtiyacımız var. Şimdi bakıyorum bir sürü çeşit var ama hangisini seçsem bilemedim. Şundan bizde var. Ama şu da güzelmiş. Şu model de güzel. Acaba kapağı siyah olan var mı? Yok gibi gözüküyor. Ay şu çok tatlıymış. Aslında şu seriyi çok seviyorum. Hepsini şu şekilde tamamlasam güzel olacak da ben de böyle şeyleri takım takım sevmiyorum. Çünkü bizde çok kırılıyor. O yüzden böyle 2 kişilik, 3 kişilik yapmayı tercih ediyorum. Şunlar nasıl? Güzel değil. Günaydın. Sadece 2 mağaza gezdik ama anneciğim. Hadi gel babana sürpriz yapalım. Hadi gel uyandığını görsün. <laughs> Bak sana ne aldım. Güzel mi? Tabii uyku sersemsin. Hadi kalk.
Bana bu kadar sitem edersen.
Şuna da bir bak.
Bir araba alsaydık bari.
Yağdanlık.
İşte şey aldım. Fıs fıs aldım.
Şu nasıl aşkım? Bunu hiç kullandık mı?
O da damlatıyor diyorlar işte.
Ha. Abi aslında yağ da ondan almak lazım ya.
Ama plastik.
Kokar mı diyorsun?
Banyoya şöyle bir şey almak istiyorum. Diş fırçamızı falan koyarım. Diş macunu. Tam köşeye ama siyah mı alsam, antrasit mi alsam? Bizim oradakilerin hepsi antrasit. Bence antrasit alayım. Bunlar da aslında çok uygun. Çok da güzel aslında. 14 liraya düşüyor. Siyahı daha güzel gibi. Bir de şöyle küçük minik tavalardan gördüm. Mira'ya her gün yumurta yaptığım için evdeki kırılmıştı. Zaten bir tane var evde. Bir de şu renkleri var ama ben tabii ki griciyim. Bunu da alayım. Ne kadarmış? 55. Bir tane de şundan buldum. Ay, <laughs> inek çanı gibi. Miroş'a yemek ısıtacağım zaman küçük bir şey arıyorum evde sürekli. Bir bunu aldım. Bir de şu. Şunlar indirimdeymiş, 27 lira. O kadar güzel duruyor ki. Benim evdekilerin hepsi çok sade, dümdüz. Biraz şöyle yıldızımsı gibi bir şey var. Bilemedim. Buldun mu beni?
Annen alacak. Koy.
Mira hadi ver babana, onu alalım. Babana ver.
Ver bana Mira, alalım onu sana. Aferin benim güzeller güzeli be. Benim prenses.
Çok mu sevdin annem? Hadi gidelim. O da bir tane 20 liraya kalmış. Buldu hemen şu camların içinden. Hadi gidelim, gel.
Evet, o daha hem kibar hem daha şık, daha az yer kaplar.
Biz o fıs fıs yağdanlığı bıraktık. Şu şekilde aldık. Bir de tuz ve karabiberlik aldık. Ha, cezveyi göstermedim Miracığım. Şu an kucağımda olduğum için çok sıkıntı. Gösteremiyorum ki. Şu şekilde. Dur anneciğim. Ne oldu? Ne oldu? Yanağına ne olmuş? Çikolata yaptın değil mi?
Merhaba.
Hadi gidiyoruz şimdi Ikea'ya.
Ya çekme beni, çekme diye böyle yapıyorum, sen beni çekiyorsun ya.
Ya aşkım. 16. 16 olmuş, ona göre otur.
Abi bu ne ya? Bir otursana. Vallahi baksana abi, bu ne ya?
Çok rahat.
Sana diyorum bu ne ya Mira? Koltuk nasıl baba?
Güzelmiş. Telefon düştü. Bu ne kadar bir bakalım. İyi.
Güzel ha. Onun şeyini, şunun şeyini al, markasını yaklaştır.
Sadece kutlarını değiştiririz. Ama aşkım baksana sadece böyle. Çocuğun kıyafetleri zaten küçücük. Bu büyükler için herhalde. Anca Mira'ya göre buradan iki tane daha raf olması lazım.
Yaz yaptırdı.
<laughs> Ya çocuğu fırlattın Gökay. Mira. Odana böyle bir şey alalım mı Mira?
Kaç para o?
Ya çok gereksiz, şu güzelmiş ama.
Şu güzel, şu. Ha bak şu.
Bu indirimdeymiş.
Ondan da. Ben arıyorum.
Güzel.
Ama yine.
Mira nerede babası?
Burada.
Anam.
Hayırlı olsun karıcığım. Güzel güzel soslar yapman dileğiyle diyeceğim ama ben yapıyorum.
Aşk. İnşallah.
İnşallah sen de evet öğrenirsin.
Evin aşçısı sensin o yüzden.
Geç. Evin hanımı sen, aşçısı ben. Değil mi?
Bakıyorsun değil mi bana?
Evin direği sen, demiri de ben. <laughs>
<laughs> İyi tamam, hadi bundan aldık bir tane. Ne kadardı bir bak bir daha. Köşede yazıyor.
Bakayım düştü mü fiyatı acaba? Bir bakayım.
Ya.
Bu bak bunlar da lazım. Seri.
Tamam. Miracığım hadi gel. Mira ne yapıyorsun?
Bizimki sandalye.
İçinde büyük ihtimal. Ama bu kadar küçük olur mu?
Tekrar bak bakayım şu şeyine. 501 780.
Nasıl itiyor bak.
Sana aldık, sana.
Neye gülüyorsun? Çok yaramazlık yaptın, ona mı gülüyorsun? Hadi bay bay yap. Görüşürüz de. Görüşürüz. Artık masa kurulumunu bir sonraki videoda, tamam mı? Hadi bay bay yap. Görüşürüz.